Kadir abi en büyüğümüz sensin, en cesurumuz ne?
Lan yürü Halit. En, çıt, en çıtırımız sensin.
Hep beni itiyorsunuz amına koyayım.
Gidersen sen git önden. <laughs>
Beni ortaya alsanız ya, arkadan da bir şey gelip kapabilir.
Ya olmaz.
Gitmiyorum.
<laughs> Kadir abi en yaşlımız arkada kalsın biri bir şey.
İyi.
<laughs> Aa bir ses geldi.
Oğlum bu eğlence diye oyun bize taşak mı?
Oldu.
Yürü yürü.
<laughs> Abi. Kaç, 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 kaç.
Ananı sikeyim.
Sikeyim onu öyle.
Kaç kaç kaç.
Maden dağı dumandır, deloy loy deloy loy kibar yarim.
Ay sus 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 sus. <laughs> Arkada kaldım. Tamam gelmiyor gelmiyor.
Gel gel.
Bakar.
Gelmiyor lan, nereye gidiyorsunuz? <laughs> Adamlar topukladı gitti. Gördün mü eğlenceyi Halit? <laughs> Lan gitti gitti. <laughs> Adamlar koridorun öbür ucuna gelmiş. Lan yaratık takip etmiyor. Alo.
E daha o yöne mi gideceğiz? Station'a gideceğiz. Eğlencede bok varmıştı.
<laughs> Orada sanki başka şey var.
E başka bir şey vardır.
Aydınlıkta kalın. Bu karanlık yaratıkları.
Oğlum koş şuna sürekli çerezi bitmiyor.
Yorulmuyor da lan karakter. Ötekinde iki adım atıyor yoruluyordu.
Ee, böyle.
Burası ara bölüm ya, lobi.
Ee.
He.
Gel gel gel. Kadir abi gel.
Bana
Ananı ölünü sikeyim.
gel, gel diyorsun da amına koyayım.
<laughs> Gel gel gel.
Ne patladı amına koyayım.
Halit abi, Halit abi altına bir kilo bırak.
Ne oldu lan? Lan el feneri var burada. Nereye gidiyorsunuz?
Of, ulan gözüm yaşardı amına koyayım ya.
<laughs>
Boru patladı amına koyayım.
Lan arkadaşlar.
Halit altına sıçtı. Boru patlamış. Ben de yaratık geliyor zannediyorum.
Of nefes alamıyorum amına güleceğim diye.
<laughs> İlk zaman çok güldüydüm ya. Geliyor geliyor koş.
Gel gel lan. Amına koyayım ne oldu?
Durmayın. Allah'ını seversen durmasın.
Ya sıkıştım sıkıştım.
<laughs> Lan dur.